Merhaba kardeşim. Buyurun. Hmm, nasıl yardımcı olayım? Gel kardeşim, utanma ya. Ya gel gel otur bakayım. Utanma ya. Bu da hayatın bir parçası. Yeme, içme, eğlenme gibi bir şeydir. Pardon, ağzımda şeker vardı. Otur sen otur. Tam da zamanında geldin. Kardeşim, utanmana, çekinmene gerek yok. Zaten markamızın da dediği gibi tabuları yıkmalıyız. Yani sen otur. Tabii tabii her türlü her türlü alevlendirilir, neşe katar, eğlencelidir. Merak etme. Merak etme. Biz bu işin uzmanıyız. Sen otur. Şimdi nereden başlayalım, nasıl başlayalım diye merak etme. Ben sana bazı fikirler edinmen için e, yatak odasını biraz daha böyle alevlendirmek için bazı ürünler tanıtacağım. Sen de o ürünlerden hangisi kafasına yatıyorsa not al. Konuşmana da gerek yok. Kağıdı bana ver. Paketlerim. Hiçbir şekilde de anlaşılmaz ne paket olduğu. Evine götürürsün. İstediğin gibi zevkle kullanırsın. Anlaştık mı? Evet. Burada markamızın dediği gibi tabuları yıkacağız. Evet, ilk önce bundan başlayalım. Şöyle şunu bir açalım. Ben sana hem ürünü göstereceğim hem de nasıl kullanacağını. Evet, gördüğünüz gibi bu bir kırbaç deneyimi. E, tabii bunu atın üzerinde kullanmayacağız. Pozisyonu da söylemeye gerek yok değil mi? Şu şekilde. Kesinlikle acıtmaz. Evet. Yumuşak deriden yapılmıştır. Sesi güzel çıkartır. Ama deriyi acıtmaz. Kesinlikle. Gördüğün gibi şöyle tutacağını da göstereyim. Buraları da böyle. Handle'ı da iyidir şöyle tuttuğumuz zaman. Kesinlikle sesi çıkartır ama acıtmaz. Birinci ürünümüz bu. Diğerine geçelim. Bunu tekrar yerine koyalım.
Evet, şu paketlerimiz de orijinaldir zaten. Gördüğün gibi anlaşılmaz ne olur da bu tarafın okunmazsa orayı da güzelce kapatırız, merak etme kardeşim. Diğer birisi buna yakın diye şöyle açayım da göstereyim. Bu da kırbaç değil ama şöyle göstereyim. Yine şu tarafı e, göstereyim kardeşim. Şu tarafı yumuşak deriden yapılmıştır. Çift taraflıdır. Şöyle dilli olarak sesi güzel çıkartsın diye kesinlikle acıtmaz ama ses çok güzel çıkartır. Gördüğün gibi. Yani sonuçta bu bir işkence aleti değil. Yani bildiğin üzere. Evet. Bunu da tekrar yerine koyalım. Evet kardeşim. Evet. Evet, şunu da tekrar içine koyalım. Bunlar yavaş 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 dozajı arttırıyoruz. Evet. İstersen şöyle göz maskelerimiz var. Şöyle göstereyim sana da kardeşim. Şöyle biraz renklendirmek için ortamı. Aynen. Kesinlikle acıtmaz. Pamuktan yapılmıştır bunların hepsi. Şöyle bak. Pamukludur bütün ürünlerimiz. Evet, biraz daha alevlendirelim istiyorsan. İşte bu. Özellikle şuradaki deliklerden hava almasını sağlar. Ağzı açık tutarak. Evet, şuradaki biraz böyle bir hafif tatlı bir acı verir ağzın açılmasıyla. Buradan şöyle takılıp arkadan bağlanır bu. Şu şekil. Aynen. Boyuna değil de buraya. Evet, boyun için olanı da var bak şu. Bak bu boyun için olan. Jogging sevenler için. Jogging nedir bilir misin?
Evet. Bak, bunu boyundan böyle takarsın. Şöyle boyundan takarsın. Tabii şu arka tarafa gelecek. Bak şu, şu şuraya gelecek. Bak şuradan takacaksın. Şöyle şuradan. Bunu bu arka tarafta olacak senin elinde. Buradan çektiğin zaman çok iyi. Evet. Tabii şuralar bak gördüğün gibi pamuk gibidir. Hiç acıtmaz. Hiç acı vermez. Karşı taraf kesinlikle acı hissetmez. Deridir. Tamamı deri. Tamamı deri kardeşim. Evet. Dediğim gibi şu ikisini mutlaka tavsiye ediyorum. Bir de tabii yatağın şeyine göre de özel bir robumuz var. Bak bu robla da elleri ayakları bağlamak için kesinlikle yumuşaktır. Pamuktan yapılmıştır. Hiçbir şekilde ama hiçbir şekilde evet el ayağı acıtmaz. Pamuk. Tabii tabii tabii. Yüzde yüz pamuk. Tabii bunun için bir yatağın başlıklı olması lazım. Yani karyola olması lazım. Düz değil. Tabii başlıklar olması yatağa lazım. Topuzlar falan. Aynen. Bir diğer ürünümüz. Tabii bunu herkes tercih etmeyebilir ama yine de sen bilirsin, ben yine tanıtayım. Tamamıyla stainless steel dediğimiz ürün. Yani sana kalmış bir şey. Gördüğün gibi ne için kullanıldığını da anlamışsındır. Tamam kardeşim. Yani ona göre her türlü yardımcı oluruz. Bir de şu var, bu biraz daha böyle geniş. Bunda da aynı şekilde sesi istediğin gibi alırsın. Ama acı hissetmez karşı taraf. Fiyat konusuna gelince merak etme kardeşim. Sen, sen notlarını aldın mı? Hangilerini istediğini yazdın mı? Yaz bakayım, ver bana. Ver bana. Şeker yer misin? Eyvallah. Bir mahsur yoktu ha. Eyvallah. Ver. Bak bir de bu var. Bu da çoklu. Yani o, o kırbaçın. Şöyle göstereyim. Bak. Daha yumuşak. Ver bakayım sen.
Kardeşim bir kere iyi tanıyacaksın, yani anatomisini iyi bileceksin. Herkesin değişik değişik zevkleri var. Kimisi hızlı, kimisi yavaş, kimisi sert, kimisi daha yumuşak sever. Yani ona göre sen o kıvamı karşı tarafın isteğine göre, bazısı hiç hoşlanmaz böyle şeylerden. Kesinlikle hoşlanmaz. Yani herkes bunları sevecek diye bir kaide yok. Anladın? Karşı tarafı böyle daha böyle kinky olanlar diyeyim. Daha açık olanlar. Yani hiç fark etmiyor bunda. Görürsün dersin ki bu tamamıyla şeydir. Ah, aynen kardeşim. Aynen, ama tam tersi çıkar. Diğerine bakarsın ki masum, uslu duruyor. Ama bambaşka bir şey çıkar. Ona göre yani zevkler ve renkler hiçbir zaman tartışılmaz. Anladın kardeşim? Ona göre de tercihini sen yap. Ver bakayım şimdi. Tamam. Diğerinde. Tamam. En son. En sondakinde. Tamam. Kardeşim yüz elli dolar. Evet, yüz elli dolar. Tamam. Tamam. Nakit mi yapacaksın? Okey. Olur, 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 olur. Tamam. Sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Tamamdır kardeşim. Evet evet. Onluk. Onluk onluk tamam. Tamam. Tamam kardeşim. Eyvallah. Sağ olasın kardeşim. Eyvallah eyvallah sağ ol. Beklerim yine. Herhangi bir şikayetin falan, bir danışmak istediğin bir şey olursa mutlaka hiç çekinme. Okey. Hadi kendine iyi bak. Görüşürüz. Hadi iyi eğlenceler. Beni hatırla. Hadi bay bay. Bye.